Onlar gayba iman ederler. İmanın hakikati, peygamberlerin verdiği haberleri tam anlamıyla tasdik etmektir. Bu tasdik organların itaat ve bağlılıklarını da içerir. İman da önemli olan duyularla hissedilen ve müşahede edilen şeylere inanmak değildir. Çünkü bu konuda Müslüman ile kafir arasında fark olmaz. Esas mesele görmediğimiz, müşahede etmediğimiz gayba sadece Allah ve Resulü haber verdiği için iman etmektir. İşte kendisiyle Müslümanın kafirden ayırt edildiği iman budur. Zira bu iman sadece Allah ve Resulünü tasdik etmektir. O halde mümin ister müşahede etsin, ister etmesin, ister kavrayıp anlasın, ister akıl ve kavrayışıyla onu anlayamasın, Allah'ın ve Resulünün haber verdiği her şeye iman eder. Gaybi meseleleri yalanlayan zındıklar ise böyle değildir. Çünkü onlar hem akıllarının kıt olması hem de üzerlerine düşen görevi yerine getirmemelerinden dolayı bu gerçekleri kavrayamazlar. Bu nedenle onlar bilgileriyle kuşatamadıkları şeyleri yalanlamaya kalkışmış, böylelikle akılları bozulmuş ve fikirleri karmakarışık bir hal almıştır. Allah'ın hidayeti ile doğruyu bulan ve tasdik eden müminlerin akılları ise bu gibi olumsuzluklardan arınmıştır.